Düz dara yar, düz dara, yar zülüfün düz dara, 99 yarem var, sen açtırdın yüz yara.
Adıyamanlı halk sanatçısı Ali Milli, World Türk İstanbul stüdyolarını ziyaret etti. Sanatçı Milli'yi İstanbul stüdyolarında Marmara Bölge Koordinatörü Mehmet Erdağ misafir etti.
Düz dara yar, düz dara, yar saçını düz dara, 99 yarem var, sen açtırdın yüz yara.
Uzun yıllardır müzikle uğraşan Ali Milli, 1976 tarihinden beri sahne almaya başladığını söyledi.
Sahne olarak 1976'da sahne olayım başladı.
Evet.
Odur budur mücadelemizi yapıyoruz.
Sahnedesiniz.
Evet. Bu ara işte sahnelerimiz oluyor, ekstralarımız oluyor, işte kasetlerimiz, CD'lerimiz, albümlerimiz oldu. Çok şükür.
Evet.
Ayakta duruyoruz. Memleketimiz biraz kısıtlıdır.
Evet.
Sürekli sanatçılarımız dışarıda arıyoruz ekmeğimizi yani.
Evet. Evet.
Çünkü bizim memleketimizde bu konunun eğilimli noktalarımız yok. Yani sanatçının ekmek kazanacağı, işte ne bileyim ona benzer sahne olayı olmadığı için sürekli dışarıdayız.
Evet.
Ekstralara gidiyoruz. İstanbul'da, Adana'da, Mersin'de işte memleketimizde yok. Ekmek yiyemiyoruz.
Evet.
Sürekli yeni gençler, yeni yetenekler geliyor.
Tabii.
Kaldırmıyor yani Adıyaman'ımız.
Onlar daha farklı yetenekler, farklı sesler.
Yani tabii ki. Allah onların da yolunu açık etsin.
Amin.
Bu işler öyledir. Bayrak teslim edeceksin. Bir yerde teslim edeceksin.
Evet, bayrağı teslim etmek lazım.
Evet. Sanatımızda ilk emeklimiz olduk. Oğlumuzu, kızımızı okuttuk. Ev verdik.
Evet.
Çok şükür. Sağlığımız da yerinde.
Ne güzel, ne güzel.
Memleketimizi de seviyoruz.
Çok güzel.
Memleketimiz gerçekten, yani Türkiye'yi seviyoruz. Ayrıca memleket Adıyaman'ımızı da çok seviyoruz. Çünkü kültür dolu, sizin buyurduğunuz gibi bir ilimiz.
Evet. Evet.
En önce dünyanın 8. harikası Nemrut'umuz var.
Evet.
Perremiz var.
Evet.
Cenderemiz var.
Biz böyle büyük bir kültürün içerisinden geliyoruz.
Karakuşumuz var. Evet. Evet, çok
Efendim bizi Adıyaman'dan İstanbul'a <clears throat> World Türk stüdyolarına geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sanatçı Milli konuşmasında son olarak World Türk'e yayın hayatında başarı diledi.
World Türk televizyonumuz da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok sağ olun. Bizim de aynı zamanda Adıyaman'a da inşallah World Türk olarak bir iletişim şubemiz olacak.
Bu arada bir evet şubemiz olacak inşallah. Evet.
Adıyaman ilimizi de sürekli ekrana getireceğiz.
Bu arada size Ve kamera karşısında yönetmenimiz de Mustafa Nebi Filik, canım, can dostum, can arkadaşım.
Nebi Filik Bey. Evet.
Ki biz yıllardan beri, yani 80'lerden bu yana bir dostluğumuz var, beraberliğimiz var.
Berabersiniz. Ne güzel.
Rahmetli abisi vardı Abdurrahman Filik, çok büyük bir bestekardı.
Evet.
Allah mekanı cennet etsin.
Bırak gidem artık karlı dağlara, karlı dağlara.